Merhaba, bugün sizlerle beraber araçlarımı puanlayacağız. Hadi başlayalım. İlk aracımız böyle bir kaykay arkadaşlar. Bu kaykayı öylesine param yetince almak istedim. Hızlanması yok, tek zıplayabiliyoruz. Ama ben yakın yerlere giderken kullanabiliyorum. Çok yavaş gidiyor. Güzel gibi. Bu kaykaya puanım 10'da 5. Hadi öbürküne geçelim. Şöyle. Öbürkü bu bisiklet. Bu bisiklet hızlı gittiği için çok seviyorum. Ve bu benim ikinci bisikletim. Bence gayet güzel ve kullanışlı bir bisiklet. Üstelik hızlanması çok iyi yani. İstediğim yere kolayca yetişebiliyorum bu araç sayesinde. Bu yüzden bu araca puanım 10'da 8. Diğer aracımız önceki Chrome güncellemesinde verilen paketler çıkmıştı sanırım. Evet, doğum günü olduğu için verilen bedava paketler gelmişti. Gayet güzel ve iki kişilik bir motor olması beni çok mutlu etti. Çok güzel, aşırı iyi düğmesi de var. Çok iyi bir motor. Gerçekten 10'da 10. Hem de hızlı gidiyor. Gayet tatlı bir motor. Gerçekten ben arkadaşlarımla oynadığımda bu motoru biliyorum. Bu bebek arabası gerçekten harika ötesi bir araba. Çok güzel. Ben arkadaşlarımla bir bebekçilik oynarken bu arabayı kullandığımda çok pratik oluyor. İyi ki de almışım. Hızlanması beni yine çok mutlu etti. Çok güzel bir araba. Puanım 10'da 9. Bunu da bugün aldım 15.000 liraya arkadaşlar. Fırsat paketiydi. Renkleriyle beraber bedavaya. Renkleriyle beraber geliyordu 15.000 liraya. Şimdi de param azaldı. Aldım işte, ben de bu renge böyle boyattım. Bu robot motosiklet böyle yapıyor. Böyle bir düğmesi var. Ve zıplayınca da böyle oluyor. O böyle olması çok havalı değil mi? Böyle yapışından dolayı puanım 10'da 8. Diğer aracımıza geçelim. Arkadaşlar bu benim ilk arabam. Hızlanmasa da gayet tatlı bir araç. Ve benim kornası olan arabaları ben çok beğeniyorum. Bu da güzel bir araba. Bu ilk arabam. Yıl dönümü güncellemesinden beri var.
Böyle bir araba bence çok tatlı renkleri var ve çok tatlı bir araba. Bu yüzden buna puanım 10'da 9. Ve son aracımıza geldik. Bu aracım gayet güzel. Postacı aracı. Hızlanma tuşu yok. Fakat harika bence. Yine iki kişilik bir araç. Ve çok kullanışlı arkadaşlar. Ben seviyorum. Onda 10. Arkadaşlar benim videom bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.